Malatya Büyükşehir Belediyesi tarafından Kernek Meydanı, Kanal Boyu Caddesi ve Hürriyet Parkı'nda çevre düzenleme çalışmaları devam ediyor. Yapılan çalışmalarla ilgili Malatya Köy ve Mahalle Muhtarları Dernek Başkanı Ali Seydi Yücekaya, dernek binasında basın açıklaması düzenledi.
Malatya'nın 13 ilçesi ve bir de büyük şehir vardır. Çalışmalarını zaten ben bunu takip ediyorum. Köyden muhtarlarım beni arıyor. Çalışmalar hakkında bana bilgi veriyorlar. Ben başta Sayın Ahmet Çakır'ın büyükşehir olarak zaten 5 yıl önce Malatya'nın çevresini değiştiren bir insan halen de çevreyi değiştirmeye çalışıyor. Halen güzelleştirmek için emek veriyor.
Çalışmalardan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır'a teşekkür eden Ali Seydi Yücekaya, Malatya'da tüm belediyeler uyum içerisinde çalışıyor dedi.
Ve bunun yanında iki tane metropol ilçemiz var. Birisi Battalgazi, birisi Yeşilyurt. Bunlar da güzel çalışıyorlar. Ben burada şimdi şu anda şeye sesleniyorum. Diyorum ki artık iki tane ilçeyi serbest bırakalım. Battalgazi'de, Yeşilyurt'ta ve iki tane ilçe olsun. Birisi Turgut Özal'ın ismini taşısın. Biri de Allah rahmet eylesin İsmet İnönü'nün ismini taşısın. Ama Battalgazi ve Yeşilyurt artık sabit kalsın. Ve bunların çalışmaları güzel. Çünkü muhtarlarımda bir şikayet gelmedi bugüne kadar. Ve ilçe belediyelerinde şikayet gelmedi. Hep bunlar onurlandırıcı sözlerdir. Biliyorsunuz ki ben basın önüne, basın bana geldiği zaman, soru sorduğu zaman cevap vermesini eğer yapmışsa ben mesela o insanlara, o belediyenin başkanlarına şükranlarımı ifade ediyorum. Çalışmamışsa diyorum ki arkadaşım yapmamışsın diyorum. Şu anda Ahmet Çakır'ı ben canı gönülden kutluyorum.
İlçe Başkanı Selahattin Sarıoğlu orada kanal boyunda çalışmaların geç olduğunu, kış mevsiminden dolayı geç olduğunu söylüyor, eleştiriyor. Bu nasıl değerlendiriyor?
Şimdi bak sayın basın. Şimdi o bir siyasi partinin ilçe başkanı. Siyasi partinin ilçe başkanları da yani eleştirebilirler. O benim açımda, ben direkt halkın seçtikleri devlet adına göre yapıyoruz. Ben burada kamu adına göre yapıyorsam yapılanın hakkını vereceğim. O yapılsa da aynısını gene bildiğini konuşmak zorumundadır. Anladın mı? Konuşur der ki ya burası geç kaldı, o diyebilir, ona ben bir şey diyemem. Ama bana sorduysanız sivil toplum örgütleri diyorsa ki tamam da kardeş bundan iyisi var mı söyleyin ki yani bunu söyleyin biz de bilelim diyelim. Ama böyle bir şey yok. Bırakın bugün Ahmet Çakır'a, Selahattin Gürkan Başkan'a, Hacı Uğur Bey Başkan'a ve ilçe belediye başkanlarına güç verelim, destek verelim.
Gürkan. Tamam.
Çalışmalar hakkında bir şükranlarımızı sunalım.